Fenerbahçe'den Rodrigo Bentancur bombası. Kerem Aktürkoğlu için Portekiz seferi. Transfer döneminin en hareketli takımlarından olan Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanıyor. Orta sahaya takviye isteyen Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda harekete geçen yönetim Uruguaylı yıldız Rodrigo Bentancur için menajeri ile görüşme yapmaya hazırlanıyor. Devler Ligi ön elemesinde çok kritik Feyenoord sınavına hazırlanan Fenerbahçe bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda planlamasını yapan Sarı Lacivertlilerin takviye etmek istediği bölgelerden birisi de orta saha. Fenerbahçe, Premier Lig ekiplerinden Tottenham'da forma giyen Rodrigo Bentancur ile yakından ilgileniyor. Yönetimin henüz resmi bir girişimde bulunmadığı ancak kısa süre içinde hem İngiliz kulübü hem de Uruguaylı futbolcunun menajeriyle görüşme yapılacağı öğrenildi. Piyasa değeri 30 milyon euro olan Bentancur'un Tottenham'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Sarı lacivertliler bu nedenle transferi normalden daha düşük bir rakama bitirebileceğini düşünüyor. 2022 yılında 19 milyon euro karşılığında Juventus'tan İngiliz ekibine geçen Rodrigo Bentancur, Arjantin devi Boca Juniors'ın altyapısında yetişmiş ve ismini tüm dünyaya duyurmuştu. Kerem Aktürkoğlu için Portekiz seferi. Sol kanat arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu ile anlaşma sağladığı bildirildi. Yönetici Hakan Safi ve futbol direktörü Devin Özek'in Benfica ile son detayları çözmek için Portekiz'e gideceği öğrenildi. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'dan geçtiğimiz sezon Benfica'ya giden milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu ile anlaşma sağladığı öğrenildi. Transfer çalışmaları kapsamında geniş bir liste hazırlayan Sarı Lacivertli yönetimde bütün gözler teknik direktör Jose Mourinho'nun da transferine onay verdiği Kerem Aktürkoğlu'na çevrildi. Portekizli çalıştırıcı Kerem'i özellikle Süper Lig'i tanıması nedeniyle isterken, yönetici Hakan Safi ve futbol direktörü Devin Özek'in bugün son detayları konuşmak için Portekiz'e gideceği bildirildi. Sarı lacivertliler, yıllık 5 milyon euro karşılığında Aktürkoğlu ile 3+1 yıllık anlaşma sağlarken, Benfica ile de el sıkışmak için masaya oturacak. Orkun Kökçü'nün takımdan ayrılmasının ardından Kerem Aktürkoğlu'nun da Türkiye'ye dönmeye karar verdiği ifade edildi. 4 sezon Galatasaray forması giydikten sonra 2024 yazında 12 milyon euro bonservisle Benfica'ya giden milli futbolcu, Portekiz devi için çıktığı 53 resmi maçta 16 gol atıp 13 asist yaptı.